Bendim diyecek. İnna Allaha bana la tahaf, korkma, la tahzen ikisi de ifade ediliyor. Korkma ya Ebu Bekir, Allah bizimle beraber. Hazreti Ebu Bekir diyor ki eğilseler diyor ayaklarımızı görecekler. İçeriye girmelerine bile gerek yok. Hazreti mağaranın öyle bir özelliği var. İçeriden dışarısı görünebiliyor. Dışarıdan içeri net görünmüyor. Ümeyye bin Halef tam gelecek mağaranın kapısına, en azılı müşrike en basit bir şekilde Cenab-ı Hak ne yapmış? Herkesin planı var. Allah'ın yaptığı plan onların planının üzerinde. En basit hayvanın eviyle muhafaza edecek Resulullah. Sonra Kur'an'da nazil olacak. Eğer diyor bilselerdi onlar bu kadar rezil olacaklarını, bu kadar zayıf bir hayvana mağlup olacaklarını bilseler de bu işe hiç girişmezlerdi. Ümeyye bin Halef bir bakacak, mağaranın önünde bir örümcek ağı yapılmış. Diyecek ki arkadaki müşriklere, ben burada bir ağ görüyorum. Muhammed tevellüd etmeden, doğmadan önce bu ağ varmış. Dönelim diyecek. Yani şu, o kadar ince bir çizgi, yani şeffaf bir perdeyle Allah Hazreti Resulullah'a muhafaza edecek.